Ah, asla kafadan başlama. Kurban hafif sersemler. Bir sonraki... Ah. Gördün mü?
Beni istedin. Buradayım.
Ne yapacağını görmek istedim. Ve sen beni şaşırtmadın. 5 kişinin ölümü senden. Sonra kandırmak için yerine Dent'i koydun. Benim gibi birisi için bile canice.
Dent nerede?
O mafya bozuntuları ölmeni istiyorlar. İşler eski düzene dönsün diye. Ama gerçeği biliyorum. Artık geriye dönüşü yok. Her şeyi değiştirdin. Sonsuza dek.
Peki beni niye öldürmek istiyorsun?
<laughs> Hayır, ben seni öldürmek istemiyorum. Sensiz ne yaparım ben? Gidip mafyayı mı dolandırayım? <laughs> Yo yo, hayır hayır. Biz birbirimizi tamamlıyoruz. Sen ve ben.
Para için öldüren pisliğin tekisin.
Onlardan biriymiş gibi konuşma, değilsin. Olmak istesem bile onlar için sadece bir ucubesin. Benim gibi şu anda sana ihtiyaçları var. Ama olmadığında cüzzamlı gibi dışlarlar. Onların ahlaki ve koyduğu kurallar yalnızca kötü birer espri gibi. İlk sorun belirtilerinde hedef edildin. Sen ancak onların izin verdiği kadar iyisin. Sana göstereyim. Bu medeni insanlar zor günlerde yaşadığında ne yaparlar? Bilir misin sen? Birbirlerini yerler. Bak, ben bir canavar değilim. Sadece herkesten öndeyim.
Dent nerede?
Bu kadar kural var ve seni kurtaracaklarını sanıyorsun.
Artık kontrol onda.
Tek bir kuralım var ya, gerçeği öğrenmen için o kuralı çiğnemen gerekecek.
Neymiş o?
Bu dünyada yaşamının tek mantıklı yolu kuralsızlık. Bu gece tek kuralını çiğneyeceksin. Bunu düşünebilirsin. Aa, dakikalar kaldı. Sadece onlardan birini kurtarmak için benim oyunumu oynamalısın.
Oyunlar mı?
Biliyor musun, bir süre için senin gerçekten Dent olduğunu sandım. Arkasından atladığın için. <laughs> Şu haline bir bak. <laughs> Harbi sevgilisiyle ilişkini biliyor mu? <laughs>
Neredeler?
Öldürmek bir tercihtir. <laughs>
Neredeler dedim.
Bir hayatı ya da diğerini seçeceksin. Arkadaşın bölge savaşçısı ya da onun müstakbel gelini. <laughs> Ha, yeter, böyle tehdit edebileceğin hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bunca gücün hiçbir işe yaramıyor. <laughs> Merak etme. Yerlerini söyleyeceğim. İkisini de. Zaten amaç bu. Seçmen gerekecek. Harbi 250 ile 52. Cadde kavşağında Rachel'da ve Sierra'daki Explorer'ın.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.